Karışlarla ne yapsam ayrılamam senden asla Hafife Allah aşk vurur insana Kuvvet işareti burada Hop Bak tacım var chat görüyor musun? Ben yapana kadar Gelin, olur, lan. Gelin lan. Gelin lan. Woo! Amına koyayım. Vallahi takarım ha. Yaklaşana takarım. <laughs> Aga bunlar bizle eğleniyor. Merak etmeyin. Seslerini keseceğim. Ya, aynen aynen. Ben Vallahi pilini ya. sökerim seninle hadi. Ne oluyor lan? <laughs> Allah'a emanet. Patlattım onu patlattım. Öpüyorum hepinizi yayını kapatıyorum. Yeterliydi. Görüşürüz arkadaşlar. Spike B'de düştü. Çok iyi geldi, Döndürelim. Amir! Bu da kodu mu? Bu da kodu mu? Bir daha izleyeceğim. Geldi, geldi. Döndürelim. Ami! Sondaki bu ya. Bak FF geliyor. Bak ananı yerim senin ha. Ospa çocuğu. Bakayım paso hostesi sikiyor. Ya bir dur dur. Lan bir dur dur. Hello. This is your place speaking.

Niye beni öldürdün? Bebek vuruyor deyince Yağmur hamile zannettim. <gülüyor> <gülüyor> dedim ki bu hamile ise kimdendir? Bendendir dedim. O yüzden sapladım o bu. Yüzük Gerçekten... sen nasıl yıkıyorsun götünü lan? Kanka ben taharet musluğunu açarım. Dibine kadar koyarım bunu öpeyim. Sen şup yapayım. şup şup mu yapıyorsun yoksa tanzik mi? Kanka tanzik. Böyle götüme götür. Göt dilime göt dilime vururum. Ben ya. de o, ben o mesela ondan... o o mesela yemek istediğim günse öyle. Yemek istemediğim günse şup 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 kanka. Böyle böyle arada da böyle tokatlamak istiyorsan şup şup şup. <gülüyor> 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 Umarım. Umarım. Videoyu çok beğendik. Çok beğendik diye. Bilin, <laughs> Selam hissettim ya. Aklım çıktı you? oğlum. You You, know. you Shut the fuck up, you fucking piece of fuck shit! And people like you spoil this game. Like, we shut up! Testing cheat. Just fuck fucking he shit! here on the roof! <laughs> <laughs> you fucking pussy shut bitch! Fuck What's up, is the you fuck fucking robber! You fucking shit! <laughs> Yo, did you No, no, did you Sen amur takip ediyorsun. Oğlum takip edilmeyecek gibi mi yani? Şuna dön bir bak ya. Yani. <laughs> dur lan, lan ne abi? Oğlum kapat kapat. <laughs> lan ne oluyor? Ya var o <laughs> kadar yani. Bir anda geldi. Bir anda geldi. Yalnız ara, Oğlum bekle bir dur. Bir kuşlar. <laughs> ben ilk defa durdum bir saniye. Gel. Aya aya. Ay. Ne oldu lan? Ben de anlamadım. <laughs> <laughs> Hee ses var ya ciddi bir şey mi ses? Hee. dünya korkacak senden. Sen, ben kusura bakmayın bir isteğim var Oyun ne Siparişinizi verdiniz Yarmazım. mi? Tamam verdim. Tamam Tamamdır bir adet bir adet ÖTV. Bakalım, mi? <gülüyor> <gülüyor> Abi bana o meyve, meyve suyu. küçük bey. Küçük meyve suyu, suyu benim tamam, hesabım. hayır. Şey hayır ona evet. biraz sana ben ödemem. Oo parça. be. Hayda. be. Kullan be. Ayıp be. Bu kadar da fazla be oğlum. Yalan vuruyor. <Sen ananı gülüyor> Amına Ya. Gel buraya gel. Abi sınavım kötü geçti götünü sikeyim. Allah Allah. Babacım <laughs> bana niye seviyorsun? Ben mi senin sınavını kötü geçirtirdim ya? Bana niye seviyorsun ya? Bak şimdi. Yok edin. Ya çocuklar Ya. Ne seviyorsun ya. Bak şimdi. Yok edin. Ya çocuklar Ya. ya bu tolu da oynuyor ha bu oyunu la Şimdi şimdilik edeceğim. Tüfür edeceğim ya. Ya bu neydi oğlum? Bunları klip alın kerim belanız ha. Boşuna mı vuruyorsunuz <laughs> Bu iyi vuruşlar aldım klip. <laughs> bu kafa duşunu hala bırakamadı <laughs> he. Alışkanlık yaptı. Bu iyi vuruşlar aldım klip. GS'den <laughs> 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 Ama çok belli değil mi buradan oraya gitmiş. Burada evet. Pancı babam. uzak. Leş şart camçamı? Yani bir tane daha. <laughs> İslamsız olmayacak. <Dıdıracağım>. Hey kanka. Al. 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 Diyorum <laughs> abi almasınlar bunları. İndim buradan. Lover lover lover. Size bakıyorum. sikerim onu düşman sandım gülmeyi sikerim ben. ne yapıyorsunuz <laughs> lan? Aa dur chat gitti. Fuck your mom. Sek <laughs> de <laughs> lan yarrağımın sikerim be lan senin ha amcık. Gel, gel elimdeki silah al gel. Bu ne saçma bir ayardır? Anamı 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 anamı. da bunlar. E yarın ikinciye mezuna mı kalmıştın? İnşallah. Evet, mezuna kalmıştım. Evet. Haydi e... e... canım. Senden küçük bir şey rica edebilir miyim? Kim o? İsmini söyleyebilir mi konuşan? Nisa. Bu kadar küçük mü? Evet Nisa. Bak. <laughs> Bu niçler ne Kim abi? Kim o? Gerçekten. İsmini söyleyebilir mi konuşan? Beygirenin 30 kilo götü. <laughs> Kehri'nin nipple piercing'i, Kehri'nin topçukları, Kehri'nin 3 cm pipisi, Kehri'nin 105 B memişleri. <laughs> Şu karganın muhabbeti çok iyi. Konuşurken bu kadar küçük mü? Evet neyse. Bak ya Rabb'i <laughs> ya Resulallah. <laughs> Evet Nisa. İstek bir şarkım var da benden sana gelsin. Onu bir açabilir misin? Söyle tamam şarkıyı Çünkü, söyle. E, memeler baş kaldırmış şarkı. <laughs> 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 Çağrı abimle düzgün konuşun. Çağrı'nın meme sadece ben dola geçemiyorum. geçemeyeceğim. Kardeşim bu aralar biraz kilo almış olabilir. Ama kimse bu hiçbir anlama gelmiyor ki body shaming yapabilsin çağırma. Aynen öyle. Memeler boş kaldırmış memeler boş kaldırmış kavuşmuyor düğmeler. Çok güzel. <laughs> Nefis yemek tarifleri açıldı. Bak bak şimdi sese bak dur. Eğer sesi varsa. Merhabalar. Nefis yemek tarifleri Herkese merhabalar. Nefis yemek tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Nefis yemekleri nasıl yapılır? Tüm noktalarıyla anlatacağım. Böyle Astra var ya bu, Valo'daki Astra. Onun gibi, onun sikili gibi çıkıyor böyle. Yerden bir sikili çıkıyor ya. Geldiğinde göstereceğim dostlar. Geldi lan. Harbi geldi. Yok Jordan. Oha. Oha. Oyun <laughs> bitti. Pardon. Aa bende mi? Pardon. My bad. <gülüyor> <gülüyor> Bu adama var ya yemin ederim kopuyorum ya. <laughs> Bir de elini kaldı. <laughs> <laughs> of tersi yatırdım. Ben fena tenisçiydim küçükken bu arada. <laughs> belli belli. Barmandan belli abi. Var, <laughs> abi sen siker mi ya? Elimde zincirleme takarken problem yoktu ya. Tövbe <laughs> ettim <gülüyor> mouse tutanın koyayım bunu. Allah belamızı verdi ya. <gülüyor> <gülüyor> O Forza Horizon Elici Eliminata modu değil miydi? Hı hı. Tamer Yeşil daha öyle giriyor ya videolara. <laughs> Bugün sizlerle pa PUBG Mobile mı? Forza Horizon amına koyup. PUBG geldi? Mobile diyordum az kala az önce. Manyak mıyım neyim kafayı? Seni konuşuyorlar. 1.72 mi? He. Twitch komik anlar 172 gelmiş. Benim Google'da boyum 1.72 yazıyor ya. Onun makarası dönüyor zannettim. Nereden geldi bu makara yine diyecektim ya. <laughs> Çok güzel O adam da yetenekli adam işte ya. ya. Yetenekli adam abi. Müzisyen bir adam. Müzisyen. <laughs> Antalya'da yazın ortasında 14 saat elektriğimiz gitti. 14 saat. Sıcaktan uyuyamıyoruz. Arkadaşlar ben Selin'i hiç böyle görmedim. Oturuyor yanıma bir baktım bir bakıyorum bayılmış böyle, böyle yatıyor. Bir noktada açtı gözlerini uyandı bana baktı. Dedi ki bizim niye ventilatörümüz yok? Kafa o kadar gitmiş ki elektrik yok yani ventilatör olsun. <laughs> Mate'yi de biliyorum <laughs> sanki. Motor. ben az önce şu benim arkadaşım en son turnuvada ikinci oldu tamam mı? Resmen takılaşlarında oynuyor bak. ikinci olduğu turnuvada Rescart ve Endret'e oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. yar. <laughs> Kıbrıslı değil mi bu konuş Galiba. Kesin Kıbrıslı. Bu turnuvada Rescart ve Endretal'a oynadı. Onlarla şu an bu turnuvayı oynuyor. Yani yarra yedik. Yarra yedik. <gülüyor> Hollandalıymış. <gülüyor> Tam Kıbrıs şivesi gibi konuşuyor ya. Yani nasıl, nasıl oynuyor? <laughs> nasıl yuvarlak diyorsun? Aynen I mean. ama <laughs> Şimdi... Kanka yuvarlak. dünya yuvarlaksa... Evet. Kenarda Yaşayan insanlar niye kayıp yere düşmüyor amına koyayım? Mantık aykırı. Böyle dönüyor ya hmm. vallahi bak. Ya ondu. On nereye dönüyor? Şu an taş sönerdi. Ama kayıp oldu. Önerdiği anda Ya, ya burada bir kere bir çekişki var yani. Evet, evet yer çekimini olsun. açıklasana bize kanka. Bak, yeniden. Edese. Ben de şuna bir mesaj veriyorum. <laughs> kanka yer çekimi diye bir şey yok. Gök eti mi var? Amına koyduğum, hiç duymadın mı? <gülüyor> <gülüyor> tamam oğlum gök itimini açıkla aynı şey. <laughs> Kardeşim. <laughs> yukarıya doğru yükselmeye çalıştığında evet. işte Cenab-ı Rabbül Alemin kudreti olduğun yerde kalaslanım diyor. Seni geri itiyor kanka. Cık. Evet. Böyle bir işte uzayda böyle bir güç var. Uzayın yanındakini de itiyor. Ya. Al maşallah. Al bismillah. Elhamdülillah. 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 Nå ser du. Sektan uyuyordu. <laughs> lan, uyuyor kalmışım. <laughs> uyuyordu gördün mü? <gülüyor> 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 10 dakika sürmüyor lan <gülüyor> <gülüyor> <ama>. ha, <laughs> Kemal. Duruma göre değişiyor abi. Bende de uzun Öyle mi? mesela. <laughs> ben bir kere göre <laughs> beyin tomografisi çektirmiştim. O 2-3 dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık <laughs> ufak ya ondan kısa sürmüştü. <laughs> rage'i biraz geriden alayım. Bende de uzun Öyle mi? Mesela. Ben <laughs> bir kere <laughs> beyin tomografisi çektirmiştim. O 2-3 dakika falan sürmüştü. Senin beyin bir tık ufak ya ondan kısa sürmüş. Olabilir abi de niye böyle bir şey söyledin? Abi bilimsel olarak zaten ne kadar küçükse o kadar zeki oluyormuşsun. Harbi mi? En küçük beyinli benim lan. Peki bir, bir küçükse onun bir artısı var mıymış? Abi o... O kurtarmaz. Beyci yok. Oha lan. Ters köşe. Yani ona biraz kendin artı eklemen lazım. İşte Yine fantezi olur. Abi sen bunları... Aa benim de pipim küçük o yüzden. <gülüyor> <gülüyor> Çok <kötü> gördüm arkadaşlar. <laughs> hiç sandığınız <laughs> gibi değil. O ne ya oğlum ya? Abi <laughs> bu Phoenix <laughs> niye böyle astas böyle? O kutmuş hocam. Lakin dansı yapıyor <laughs> ama. <adam. gülüyor> Bana nasıl vurdu lan o? Bir daha vursan ananı s**tum <laughs> Bak şu çocuğu nerede kim bilir. Flashsız çıksam orada olur o Nerede lan bu? Altyazı <laughs> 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 Oğlum bu Nesli'nin kafası mı güzel? Altıncı ne yapıyor lan? Oç yazmış. <gülüyor> <gülüyor> bu Samet piç kurusu bu. Dur bir Nesrin'i arayayım da ben bir Nesrin'i arayayım da bir korkutayım onu. Alo? Alo Nesrin? Çağrı bir şey söyleyeceğim. Bir şey ben söyleyeceğim. Nesrin... Yok yok söyleme Nesrin Ben bir şey söyleyeceğim sana. Söyle. Kanalın bu yaptığın hareketten dolayı partner bir önce, küfür etmenin cezasını biliyor musun? Hayır ben yazmadım. Samet yazdı. Vallahi ben de değildi. Kanıtların var mı kanıtların? Kanıtlı... var kanıtım var. O zaman kanıtlarını sen bir dilekçe haline getir. Onu gönderelim Twitch'e. Çünkü ben şikayet ettim yanlışlıkla. İfadeleri yazılması lazım <gülüyor> ya. <gülüyor> Alo. Ortam yalan söylüyor. Ortam Nesrin mi yazdı onu? Vallahi sana çocuğu dedi. Senin ananın ne şimdi bak. Demedim orası çocuğu. Az için o buna koyayım ya. Saat 9. Ona korum Isaac. Göt ne yapıyorsun haydi. Invite at bana başlayalım şu oyuna yoksa sikeceğim Furkan'ı. Furkan'ı. Çiklekten yoruldum yoruldum kaka invite at hadi girelim oyunla düş düşte yenilelim amına koyacağım yoksa Aslında demek istediği iki sino var Freestyle puanım dokuz buçuk <laughs> Vurdurduysanız üstüne de bir tek vurdurun demek istiyor aslında e, ee, işte iki Biontech üstüne bir Turkovak olursa Almanca olursunuz. Enişte pizzala pişmemiş ya. Asabiş de doh gezah. Asabiş de doh gezah. Hetz de vayta Enişte ya. A bu ne yağlar pişmemiş. Sallanıyor ya. Ne yapacağım? Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı yukarıdan aşağı. Ne yapacağım? Bir saniye hocam. Yunun başlığı Gömlek <laughs> yaparken <laughs> yararak yaptı mı? Lan yeni Evet. Şimdi yavaş yavaş alttan yukarı, yukarıdan aşağı. Ne yaptın? Bir saniye hocam. Tamam. Ben tabak yapmak Elim istiyorum. Elimiz evet. Elimizi <laughs> ıslatacağız. Evet. şimdi aynen böyle tuttuğumuz gibi. Bir sulandırayım mı? Tabii mi? ki sulandırmazsanız olmaz zaten. <laughs> böyle tabak olmaz ki. Evet. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı. Slowly, slowly. <gülüyor> <gülüyor> slowly. Slowly. <laughs> abi, abi kısalsın mı <laughs> şunu? Ay çok güzel değil, evet, değil mi? Sulandırtı. Ne yapsın? O uzuyor. <laughs> birazcık aşağıya Slowly, slowly. İçeriklerin yarısı şu. Biz de mememizi mi açalım? Böyle ağlıyorlar ya. Allah'ım o kadar cringe, o kadar ezik ki. Biz de izlenmek için götümüzü mi aç? Ya sus koyayım ya. Yani yeni mi öğrendin sex sell olayını? Yeni mi öğrendin? Seks satar. Sus lan artık. Bin yıldır böyle, bin yıl daha da böyle kalacak. Sus lan artık. Baya haklı bu arada. Haklı. Özlü. Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi helal kanka. <gülüyor> <gülüyor> Bir de ölse. Bakayım o kadar ayak sesi verdim çözdü ya lan. <laughs> Geliyorum Rezi. Abi bu I'm here Kemal. Malum. burada burada içinde içinde ben ben bir Öldür bekliyorum. onu, öldür. Bekliyorum, bakıyorum. Aldım Oy aradım. maşallah. Aradım. Merhaba e, lan tam. arkadaşların. <gülüyor> Güzel. <gülüyor> Babali, o senin yanında mı? Görüş alanında mı? Tesi mi? Evet. Ee, gördüm ha? ben. Ha? Eğim koy koyana, yukarıda o. Ha. Koydun mu? Tamam. Evet. Tesiyi <laughs> Tık. <gülüyor> tamam. <gülüyor> Bir başka güzel yeri de şu şey değil kamerada değil de böyle direkt güvertede uyuyorsun. Direkt bütün yıldızlar gözüküyor ve çok keyifli bir ortam oluyor biliyor musun? Kemal bir hayal edin mı? chat. Abi hayal ettim de midem bulandı ya. Senin hayalini sikeyim. Yeni <laughs> <Zemin> tutar beni. <laughs> ya zekalı, öyle oldu? sallanmıyor. Amına <laughs> koyayım sanki okyanusta pezevenk ya. Bu da biz alıp kilitliyoruz ya bir daha <laughs> Ne instalok atıyorsunuz lan? Ya, şunlara bir dert verelim Tolu abi. Kerim belanızı lan ne instalok atıyorsunuz lan? Ya, yoru yoru. Eray'ı benim yarrağımı yoru. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum manyak mısın sen? Sallan ben artık piş! Dry Bay deniyor sniper'la. Kuşluk var onda. Aradığımız <laughs> oyuncu şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Aa, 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 aa. <gülüyor> <gülüyor> Güzel imuş. Anlıyorum.